Sizinle de bir türlü tanışma fırsatı bulamadık.
Gerek yok.
Anlaşılan siz de Yekta Başaran'dan Nefret Edenler Kulübü'nün bir üyesisiniz. Ha?
Kızı bu haldeyken olmayacak işler peşinde koşan birine sempati duymuyorum ben.
Yani neyse, en azından Doğa'nın benim kızım olduğunu kabul ettiniz. Hayır, aramızda kabul edemeyenler var hala da. Sizin Mehmet'le aranızdaki ilişki ne tam olarak? Sevgilisi falan mısınız?
Edebini takın.
Edepsizlik falan yapmadım ben ya. Gayet net bir soru sordum.
Seni rahatsız mı ediyor Handan abla?
Ya ne rahatsızlığı Çınar, ne rahatsızlığı. İki çift lafın belini kırıyoruz şurada.
Gel ben seni odana götüreyim.
Tanışamadığımıza çok memnun oldum Handan Hanım. Bir dahaki sefere daha daha uzun sohbetler etmek ümidiyle. Görüşmek üzere.
Hadi. Gir içeri. Emel seni neden bulup çıkardı o saklandığın delikten?
Bilmem. Bunu belki de size sormak lazım. Mehmet o kadını nasıl kızdırdıysa artık.
Yekta, sen benim tanıdığım en aşağılık herifsin.
Yalnız ben o saklandığım delikten çıkmasam kardeşin gözlerinin önünde ölürdü, ölürdü. O yüzden benimle konuşurken biraz daha dikkatli ol, olur mu?
Ama suçun yarısı sendeyse diğer yarısı da...
Annen de. Diyecektin herhalde, değil mi? Kızgın mısın hala Fulya'ya? Bak ben sana dürüstçe bir şey söyleyeyim mi? Olayın buraya gelmesinin asıl sebeplerinden biri de sensin Çınar. Vardı de mi takip edecek anneni o kadar? Doğaya bir faydam olacaksa tek parça halinde kalmam önemli. Babanı da zamanında uyarmıştım. O yüzden öfkene hakim olacaksın Çınar. Maazallah. Bir anda ortadan kayboluveririm falan. Sonra kardeşinin hali nice olur. Allah korusun.
Çınar.
Çınar boş ver. Yani bütün bunları ben de zamanında yaptım. Emel'e çok laf anlatmaya çalıştım. Öfkemi kusmaya çalıştım. Ama bir yerden sonra vazgeçtim. Çünkü bu insanların kalbi yok. Anladın mı? Biz ne anlatmaya çalışırsak çalışalım boş. O yüzden sen de boş ver. Hadi gel.
Biliyorum. Ama çok utanıyorum Handan abla. Bu adama mecbur kalmış olmaktan utanıyorum. Ya o kadar ağrıma gidiyor ki.